Bakayım şu yoğunumdakilere. Kimler beğenmiş ki? Aa. Ay tövbe. Ay. Hı, çok güzel. Game over. Evet. Şimdi kendimkilere bakayım. Oo. Güzel. Güzelmiş. Herkes beğenmiş. Çok ya. La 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 la. Hmm, güzel neyse. Ay bakayım saate. Oo, saat yedi buçuk olmuş. Çocukların uyku saati yaklaşıyor. Ben hemen şunları bir süt götüreyim. Ay. Ay şöyle şuradan alayım.
Anne.
Geldim oğlum geldim. Ne yapıyorsunuz bakalım?
Azıp ben süt istiyorum ama kakaolu.
Getirdim kakaolu ve çilekli sütlerinizi.
Anne.
Teşekkürler anne. Ama bak kakaolu içinde parçacıklar var.
Anne.
Onu getirdin değil mi?
Buyur Nisa'cığım, sana vereyim. Al sütünü.
Aa, parçacıklı getirdin değil mi?
Anne dondurmamı yapacağım.
İçinde parçacıklı var.
Alın sütünü. Evet, alın sütünüzü.
Parçacıklı değil mi?
Evet.
Bak parçacıklı değilse de ölme.
Anne bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Hani yarın İlayda teyzenlere gideceğiz ya.
E, evet evet gideceğiz.
Yiğit kuzeninin oturacağız.
Belki gideriz.
İşte. Heh, işte gittiğimiz zaman da gittiğimiz zaman şey e, neydi anladım.
Tamam gideceğiz.
E, bizi öğlen uykusuna yatırmayacaksın değil mi?
Yok belki yatırırım. Belki onlarla kalırız.
Öyle uykusun.
Hey, onlarla
Öyle uykusun
Tamam kızım.
kalalım
ya.
Tamam.
lütfen.
Hadi şimdi şey yapalım. E, aşağı geçin, masalınızı seçin, size masal okuyacağım.
Tamam ben seçiyorum anne.
Gel.
Aa şunu seçeyim de şuradaki azıcık
Gel.
Anne, P K X D'li olanı yapalım.
oynayacağım ya.
P K X D'li olanı.
Çok seviyorum. Uy, uy.
Ay çok ses oldu kız.
Kayısı P K X D'li
Anne.
Hadi gelin yatıyoruz.
olanı şey yapalım.
Anne ben seçtim.
Uyutacağım sizi hadi. Babanızın dolabından ben ay o kitabı
Ben de.
Anne babamızın dolabında değil.
al.
Sizin yatağın üstüne bıraktım.
Tamam. Peki hangi kitap?
Admin, Mimda, Glitch,
Fly.
Şey, hani
Flag, evet.
Tamam.
var ya üstünde adi, admin Skyrim'de ve Glitch'in olduğu olduğu kitap, fotoğraflı olan kitap var ya o.
Sizin yatağın üstünde. Sizin yatağın üstünde.
Ay neredeydi çocuklar?
Yatağın üstünde anne.
Tamam. Buradayım. Şu mu? Dur.
Heh, bu mu? Evet. Bu. Tamam. Bu muydu?
Evet.
Sky bu arada yok çocuklar.
Evet o. Evet o.
Sky'ı yok olarak biliyoruz, tamam mı? Sky'a daha gelmedik. Onu ben size yarın okurum. Sky'la Admin Nimda'nın arasındaki olan, evet yarın akşam Yiğitler'de okurum ben size.
Tamam. Yarın akşam Yiğit'te dur.
Sky Nim, Sky Nimda ve Admin'in arasındaki e, ilişkiyi anlatırım ben size. İlişki derken yani kavga mı oldu, savaş mı oldu? Ben size o kitabı okuyacağım, tamam mı?
İlişki diyor ya, aşk aşk.
Neyse. Evet. Ee, şimdi ben size öncelikle şunu söylemek istiyorum. E, neyse. Ee,
Gerçek değil değil mi anne? Azıcık korkmaya başladım
Gerçek değil değil mi anne?
as yok.
anne.
Gerçek değil. Ee, ilk önce bu hikaye P K X D'de yaşandığı söylenen olaylara dayanır. Tamam mı? Tamam. Şimdi başlatıyorum. Tamam mı? Bir başlıyorum yani. Şu şekilde bir dakika canım. Bir dakika. Nereden başlıyor ya bu? Tamam. Ee, P K X D evreninde dört karakter.
Anne.
Yaşandığı söylenen gerçek olaylara dayalı. O kadar da korkma. Ve benim lafımı bölmeyin çocuklar lütfen.
Tamam.
Flicker, ışığın dengenin varlığı. Flicker'ın özelliklerini anlatıyorum çocuklar. Işıkları aniden söndürüp yakalabilir. Ekran titremelerine sebep olur. N P C'leri kısa sürelerini dondurulabilir. Sessizdir, konuşmaz, kimseye zarar vermez. Kişiliği tarafsız, soğukkanlı, gözlemci, dengeli korumaya çalışır. Hakkında söylenenler ise şunlardır Flicker'ın hakkında. Flicker ortaya çıkıyorsa oyunda bir şeyler yanlış gidiyordur. Ne adminin ne Glitch'in tarafındadır. P K X D'nin uyarı sistemi olduğu söylenir. Glitch, hata değil varlık. Özellikleri: haritayı bozabilir, yer çekimini kapatabilir, karakter animasyonlarını kırar, duvarlardan geçilmesine neden olur. Eşyaları görünmez yapabilir.
Anne.
Kişiliği: öfkeli, intikamcı, sabırsız, kaotik. Hakkında söylenenler ise eskiden P K X D'yi koruyan bir sistemdi.
Silinince kontrolden çıktı. Bug, salınan çoğu olayın arkasında olduğu söylenir. Admin, düzenin kurucusudur. Yani P K X D kuran kişi. Özellikleri: sunucuları kapatabilir, oy- oyuncuları güvenli alanlara alabilir, bölgeleri kilitleyebilir, sistem sıfırlaması yapabilir. Kişiliği soğukkanlı, disiplinli, adil, kurallara bağlı. Hakkında söylenenler oy <coughs> Oyunun görünen yöneticisi, kaosu sevmez, Glitch'i en büyük tehdit olarak görür. Nimda, gölgedeki zihin. Özellikleri, gizli komutları kullanır, adminin erişemediği yerlere girer. Kilitleri açabilir, sistemi arkadan değiştirebilir. Kişiliği, zeki, sabırlı, manu- manipülatif, sessiz ama tehlikeli. Hakkında söylenenler ise bir zamanlar admindi. Düzeni reddetti, glitch'i yok etmek yerine kullanmak ister. İster. Admindi derken çocuklar yani admin gibi davranırdı ama sonradan değişti. Uzun hikaye. Şimdi hikayeye başlıyorum. Özellikleri söyledim. Bir varmış, bir yokmuş. Rengarenk evleri, dans eden karakterleri ve hiç susmayan müzikleri olan P K X D diye bir dünya varmış. Herkes burayı sadece bir oyun sanırmış. Ama bazı geceler oyunun ışıkları sebepsiz yere titrermiş. İşte o an Flicker uyanırmış. Flicker'ın ortaya çıkışı. Oyuncular ekrana bakarken bir anlık kararma olurmuş. Sonra her şey normale döner gibi görünürmüş. Ama Flicker oradaymış. Sessizce izliyormuş. Çünkü Flicker bir şey hissetmiş. Glitch geri dönüyormuş. Glitch'in geri dönüşü. Bir gün P K X D'de garip olaylar başlamış. Oyuncular havada yürümüş. Evler ters dönmüş. Oğlum.
Korktum anne.
Evler ters dönmüş. Haritanın bazı yerleri yok olmuş. Herkes güncelleme hatası demiş. Ama bu glitchmiş. Glitch öfkeyle bağırmış. Beni sildiniz.
Evet.
Şimdi oyunu ben bozacağım. Admin müdahale ediyor. Sunucular alarm verince admin devreye girmiş. Bazı bölgeleri kilitlemiş, oyuncuları dışarı çıkarmış. Admin kararlıymış. P K X D kaosa teslim olacak, olmayacak. P K X D kaosa teslim olmayacak. Ama adminin arasında bir gölge varmış. Nimda'nın planı. Nimda karanlık kodların arasında gülümsemiş. Glitch yok edilmemeli. O sistemin gerçek yüzü. Nimda gizli kapıları açmış. Glitch'in gücünü serbest bırakmış. Büyük savaş. Glitch ışıkları, pat ışıkları patlatmış. Glitch haritayı büyük, bükmüş.
Admin kilitlemiş, Nimda çözmüş. P K X D'nin görünmeyen bir savaş başlamış. Oyuncular buna bakım var, sunucu çöktü sanmış. Ama aslında dört güç çarpışıyormuş. Sona, son, son, ay, ay çok, <coughs> son ama bitmedi. Admin bir kilit atmış. Glitch parçalanmış ama yok olmamış. Nimda gölgede kaybolmuş. Flicker sessizleşmiş. Ve her şey normale dönmüş gibi olmuş. Ama bazı oyuncular şunu söylemiş. Oyun düzeldi sandık. Ama hala bir şeyler izliyor. Bu hikaye P K X D'de yaşandığı söylenen olaya dayanır. Sizce glitch gerçekten silindi mi? Evet, hikaye de burada bir çocuklar uyumuş bile. Çocuklar bunun bir hikaye olduğunu sanıyor. Ama aslında gerçekten yaşanmış bir olay. Neyse. Çocuklar uyumuş. Öpeyim bakayım. Gidip hemen kendime bir kahve yapayım. Şu kitabı da şuraya bırakayım. Şöyle hemen bakayım. Kahve yapayım kendime ya. Şöyle bir rahatlayayım.
Git öderim.
Hemen kendime bir kahve alayım. Yatayım. Eşim de birazdan gelir herhalde. Şöyle su içeyim. Kahve bu saatte içilmez. Uyuyamam yoksa. Ay, güneş de birazdan gelir herhalde. Oh. Ay ben şey yapayım. Yunime bir bakayım. Bir bakayım, gezeyim böyle.
Anne.
Ay.
Ben susadım.
Ya oğlum gel. Gel. Al ben buradan al suyunu. Yat uyu hemen, tamam mı? Kardeşin uyumuş.
Zaten çok uykum var şurada.
Tamam hadi uyu.
Şuraya bırakayım, hemen uyumaya gidiyorum.
Hadi koş uyumaya git. Görüşürüz. Ben Yunilere bakayım bakalım neler varmış. Şöyle takip edelim nereden.
Anne, anne,
Efendim.
anne. Altımı yaptım değişti.
Ay bu ses ne ya?
Ya siz neden sürekli bir şey yapıyorsunuz çocuklar?
Anne bu ses ne? İki saattir uyanıp duruyorum.
Kızım, oğlum uyur musunuz lütfen?
Oftan balık da arkamda yardım ediyor azıcık ama neyse.
Anne.
Hadi uyuyun, gel kızım. Altını değiştireyim ben seni.
Şey anne zaten çok uykum var. Sen altımı değiştirirken bile uyuyabileyim.
Ben seni yatırırım birazdan. Benim de uykum geldi. Babanız gelsin, ben de uyuyacağım.
Hı. Tamam.
Şöyle. Pişik kırılır.
Şu.
Benim de tuvaletim geldi ya.
Evet, pişik kremini sürüm kızım, gel.
Tamam.
Ben seni...
Anne. Bir de şey ben
Anne çok su içtiğim için benim tuvaletim geldi.
Ya oğlum ne gezinip duruyorsunuz ya? Benim de uykum var. Ben uyuyacağım şimdi.
Anne buradaki lağımı kapattınız değil mi?
Hadi hadi. Ha.
Düşmüyorum içine değil mi?
Yok yok oğlum.
iyi geceler. Ben de ben uyuyorum.
Uyu kızım uyu. Ben babanı bekliyorum. Hadi oğlum sen de uyu.
Bitti.
İyi geceler oğlum.
Anne ben tutumu sildim, tamam mı?
Tamam, iyi geceler oğlum. Görüşürüz. Ay, hayatım nerede kaldı ya? Ben şunu... Hmm. Ay dur şu petlere bakayım bari ben de. Ah. Na, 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 şunu. Ay Allah'ım ya. Uyuyacağım birazdan bir, o zaman şuradan bir şey alayım ben. Donut alayım, donut çekeceğim. Ay. Ne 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 ne. Ay. Donut çok güzelmiş ya. Cidden çok güzelmiş donut. Ay ben hayatım nerede kaldı ya? Üf, arayacağım birazdan herhalde, gelmez artık. Allah Allah. Din don. Çıkart. Hayatım. Hoş geldin hayatım. Hadi gel yatalım. Sen de pijamalarını giy hemen. Gel yatalım.
Uyudum, onu bir öpeyim ya ben.
Çocuklar uyudu da çok yavaş öp. Onlara P K X D hikayesini anlattım.
Tamam. Ne? Niye anlatıyorsun ya o
Anlattım ben onlara. Gel öp sen. Ben de yemek falan yiyecek misin?
Yok orada çiğ köfte yedim.
Tamam. Öp çocukları. Uzaktan mı öpüyorum? Koronavirüs falan mı var ne bileyim. Neyse gel.
Öptüm işte ya.
Sen de pijamalarını giyecek misin?
Ne pijaması?
Giyecek misin pijama?
Tam giyeyim yukarı katta.
Tamam sen git pijamanı giyin gel.
Yukarı katta giyeyim. Ben niye yukarıda giyiniyorum? Kendi odamda giyiniyorum. Boş ver kıyafeti ya.
Tamam sen giyin hayatım, ben şey yaparım.
Uyuyacağım direkt. Uykum var zaten ya.
Hadi iyi geceler.